Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili lgs 2022 tayfam. İkinci dönemin birinci yazılıları başlamak üzere. Mart sonu Nisan başı itibariyle birinci yazılılar bitecek. Mayıs ayında da ikinci dönemin ikinci yazılılarına başlayacağız. Birçok öğrencim şöyle diyorlar. Hocam ben LGS'ye hazırlanıyorum. Dolayısıyla yazılılarla zaten benim çok fazla bir işim yok. O yüzden ben yazılılara hiç ağırlık vermiyorum. Sadece LGS odaklanıyorum. Yazılılarım düşük de olsa benim için önemli değil. Ama aması çok önemli çünkü OBP yani ortaokul başarı puanı kaderiniz olabilir. Kısacası okulda girmiş olduğunuz yazılılar nasıl bir liseye gideceğinizi doğrudan etkileyecek. Şimdi size bununla ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle biz liseleri ikiye ayırıyoruz. LGS ile yani merkezi sınavla öğrenci alan liseler, bir de sınavsız adrese dayalı olarak öğrenci alan liseler. Peki hocam benim okulda girmiş olduğum yazılılar ve bunun sonucunda oluşmuş ortaokul başarı puanım benim liselere girişimi nasıl etkileyecek? Öncelikle bizim yıl içinde girdiğimiz yazılılar yıl sonu başarı puanımızı belirliyor. Mesela 5. sınıfta yaptığımız yazılılar 5. sınıf yıl sonu başarı puanını, 6. sınıf yıl sonu başarı puanı, 7. sınıf derken 8. sınıfta girdiğimiz yazılılar 8. sınıf yıl sonu başarı puanımızı belirliyor. Biz ne yapıyoruz? 4 sene sonunda bu 4 yıllık başarı puanlarını topluyoruz, 4'e bölüyoruz ve ortaokul başarı puanı elde ediyoruz. Bu 0 ile 100 arasında bir değer. Genelde öğrencilerimizin 85, 90, 80 bu seviyelerde, 95 bu seviyelerde olur ortaokul başarı puanları. Peki hocam ben ortaokul başarı puanını nasıl kullanacağım? Öncelikle bakın, LGS ile öğrenci alan liseler ve sınavsız öğrenci alan liseler için bu puan nasıl kullanılacak? Biz Haziran'da LGS'ye gireceğiz. Peki hocam LGS'de OBP puanı etkili mi? Yani ortaokul puanı, yazılı puanlarımız bizim LGS puanımıza katkı sağlıyor mu? Hayır, sağlamıyor sevgili öğrencilerim. LGS hesaplanırken ortaokul başarı puanınız dikkate alınmıyor. Dolayısıyla siz 10 tane tercih yapıyorsunuz merkezi yerleştirme LGS kapsamında. Bu okulları tercih ederken ortaokul başarı puanınız dikkate alınmıyor. Ancak puan eşitliği halinde diyelim ki bir okulu iki öğrenci beraber yazdı. İkisinin de LGS puanı aynı ise o zaman OBP'si yüksek olan öğrenci bu bölüme yerleşiyor. Dolayısıyla sınavla öğrenci alan okullarda OBP'nin katkısı çok ama çok az. Ancak yerel yerleştirme yani merkezi yerleştirme sonunda bir okula yerleşemeyen ya da sınava girmeyen öğrencilerim, siz yerel yerleştirme 5 tane okul tercih yapıyorsunuz. İşte bu 5 okulda tamamen OBP ile karşınıza çıkıyor yerleştirmeler. Nasıl oluyor hemen anlatalım. Öğrenci adresinden en yakın okuldan bir tane yazıyor. Sonra bir tane komşu adresten, bir tane de adres dışından 3 tane okul yazıyorsunuz. Diyelim ki evinizin dibindeki okulu, en yakın okul ya da en sevdiğiniz okulu yazdınız adrese dayalı olarak.
Bu okul 100 tane öğrenci alacak ama buraya 500 kişi başvurmuşsa bu en yüksek 100 OBP'ye sahip öğrenci buraya yerleşiyor. Dolayısıyla yerel yerleştirmede tamamen OBP puanı ile öğrenciler liselere yerleşiyor. Bu da azımsanmayacak kadar bir oran sevgili öğrencilerim. 2021 LGS'ye 1 milyon 243 bin öğrenci başvurmuş, 1 milyon 38 bini girmiş. Ve bunların sadece %10'u sınavla öğrenci alan okullara yerleşmiş. Dolayısıyla 100 bin öğrenci, 100 bin öğrenci bakın buraya. Şuradaki LGS ile öğrenci alan okullara yerleşirken geriye kalan 1 milyon 100 bin öğrenci ise adrese dayalı olarak bir okula yerleşmiş. Yani biz LGS'ye hazırlansak da LGS'ye girsek de sonuçta istediğimiz bir lise gelmezse biz adrese dayalı olarak bir yere yerleşeceğiz. Dolayısıyla da OBP orada LGS devreden çıkacak. Ortaokul başarı puanı devreye girecek. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? İkinci dönem yazılılarında çok üstün başarı göstermeye gayret ediyoruz. Ola ki LGS'de istediğimiz hedefe ulaşamazsak ortaokul başarı puanımızla iyi bir adrese dayalı öğrenci alan liseye yerleşebilelim. Dikkat edin bakın, 1 milyon 200 bin öğrencinin yaklaşık sadece 100 bini sınavla öğrenci alan şu 10 tercihten birine giderken geri kalan 1 milyon 100 bin öğrenci adrese dayalı 5 tercihten birine gidiyor. Burada da ortaokul başarı puanı bir numaralı etken oluyor sevgili öğrencim. O yüzden ikinci dönem sınavlarına iyi asılıyoruz. Hem LGS'yi hem ikinci dönem sınavlarını beraber götürüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi bu konuda bilgilendireceğiz. Nasıl olacak bu iş? LGS ile okul yazılıları ne zaman nasıl birlikte götürülecek? Nasıl yüksek notlar alınacak? Bu konuda sizleri bilgilendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.